Hipersonik füzeler, ses hızının en az beş katı olan Mach beş ve üzeri hızlarda hareket eder. Bu, saniyede yaklaşık bir nokta yedi kilometre ve daha yüksek hızlar anlamına gelir. Bu yüksek hızlara ulaşmak için scramjet motorları kullanılır. Scramjet, yani süpersonik yanmalı ramjet, havayı Mach beşten fazla hızlarda motor içine alır ve burada yakıtla karıştırarak yanmayı sağlar. Bu sayede saniyede binlerce Newton itki üretebilir. Hipersonik hızlarda uçan bir füze, atmosfer sürtünmesi nedeniyle yüzeyinde iki bin dereceyi aşan sıcaklıklara maruz kalır. Bu yüzden özel ısıya dayanıklı seramik alaşımlar ve seramik matrisli kompozitler kullanılır. Füzenin uçuş kontrolü, yapay zeka destekli sistemlerle yapılır. Bu sistemler saniyede yüzlerce hesaplama yaparak milisaniyeler içinde yön değişikliği yapabilir ve Mach ona yaklaşan hızlarda bile yüksek manevra kabiliyeti sağlar. Hipersonik füzelerin hız ve çeviklik avantajı, savunma sistemlerinin onları tespit etmesini ve engellemesini zorlaştırır. Modern hipersonik sistemler uçuş irtifasını otuz kilometreye kadar çıkarabilir. Bu yükseklik çoğu hava savunma sisteminin menzili dışındadır. Bu yüzden hipersonik teknolojiler savunma ve saldırı stratejilerinde devrim yaratmaktadır.